Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlere plugin tanıtımının birinci bölümündeyim. Bu pluginimizin adı şu. CrackShot'tu. Aynen. İsterseniz hemen plugin tanıtımına geçelim. Şimdi ilk olarak slash yazıp CrackShot muydu? Aynen. CrackShot yazıyoruz. Sonra buraya geliyor. Sonra shoot list yazıyoruz ve böyle silahların adı geliyor. Gibi daha sonra göstereceğim. Reload, sonra config reload. Bildiğiniz gibi onu söylememe gerek yok. Şu get'i ben de çözemedim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Shoot give oyuncu adı. Sonra buradaki silahlardan biri. Hangisini alalım? Benim en çok sevdiğimin biri Air Strike. Ne işe yarar? Şimdi bir şunu şuraya atayım hızlı bir şekilde. O oraya düştü değil mi? Bakın aşağıda yazdı. Şimdi Air Strike etkinleşti. Böyle havadan TNT'ler düşüyor. Çok güzel bir şey. Sonra böyle 64 tane yazın. 64 tane gelir. Bunu kopyalaması imkansız. Böyle 64 tane anca yapabiliyorsunuz. Fazla yapmanızı önermem çünkü bana lag giriyor. Sizin bilgisiniz iyi ise fazla fazla yapabilirsiniz. Yani benden size öneri. Bakın şurada TNT olduğu da belli oluyor. Bu da böyle bir şey işte. Sonra bildiğimiz Deagle var. Hemen Deagle'ı da alalım. Deagle. Bu Deagle da böyle bir şey. Sonra böyle bir şey. Bu da değişik bir şey arkadaşlar. Bakın sağ tıkladığınızda yandakini yaparsınız. Sola tıkladığınızda soldakini yaparsınız. Bu kadar basit. Ateş edersiniz yani. Sonra Putty var. Putty. Ha bakın. Bu putty böyle etrafa iki tane bunu atıyorsunuz. Hani GTA San Andreas'te böyle bir tane çantanın içinde bomba vardı ya işte, onu uzağa atarsınız, sonra düğmesini patlarsınız işte, bu da aynen öyle. Bunu basıyorum. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Bunlar TNT olup patlıyor. Anlamadığınız bir şey varsa aşağıya yazın. Böyle. Videonun altında <laughs> yani açıklama kısmında linki bulamazsınız. İmkan yoktur. Konuya üşeniyorum. Kendiniz arayın bulun. Ben mi yazacağım?
Zaten plugin adını veriyorum. Beni zor duruma sokmayın lütfen. Evet, bunu şöyle koyduk, patlasın. Bu da böyle bir şey. Ya hepsini göstermem ben size. Videonun uzun olmasını hiç <laughs> sevmem. Eğer şimdi bir şey olduysa var ya. Ha tamam, bir şey olmamış. Gördüğünüz gibi devam edelim. Yani bunları artık siz bakarsınız. Son olarak size Riot Shield göstereyim. Bu ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Daha şimdi gördüm. Bu ne işe yarıyor şimdi? Bir okuyalım. Diyor ki klikler blok blok falan diyor. Blok çıkıyor, atak eşyasına göre falan filan. Şimdi göre koyun. Koyunu öldürelim bakalım ne olacak yani, merak ettim. Buraya da koyuyorum. Bir bok olmuyor ya. Siz çözersiniz kendiniz artık, ben bilmem. Ne yaparsanız yapın. Bir de size bozukayı göstereyim. Bazoka. Onu da ateş edelim artık. Böyle ateş ediyoruz. Böyle patlatıyor etrafı. Yarıyor eşek eşek. Zaten ben burayı yaptım. Bunun yarısını yaptı arkadaşlar. Neyse burası da artık yansın. Yeniden bir yere ihtiyacımız yok. Şimdi yanacak. X slash want. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Kor alev. Kor alevi şaka yaptım. Set 1. Tamamdır. Oldu. Okey. Neyse bu plugin'in sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki plugin'imizin adı Bending. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Ana. Bekle bekle şimdi. Bye bye demeden önce yanlışlık yaptım. Arkadaşlar aslında bu seriyi yani videosunu çekmiştim ama kötü bir yanı oldu. Video çekerken partlara ayrılmış bu. Ben ona sinir oldum. Bunu yeniden çekmek zorunda kaldım. Bu şimdi CrackShot Shoot, öbür ikisi Medi plugini. Üçüncüsü de Bending olacak. Şimdi söyleyebilirim. Anladıysanız anlayın. Yani ne diyeyim şimdi, beğendiyseniz beğenmeyi ve beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.